Beynin derinliklerinde bilim insanlarını bile şaşırtan bir ağrı anahtarı keşfedildi. University of Pennsylvania'dan araştırmacılar, farelerin beyinlerinde yaralanmadan sonra bile kapanmayan minik bir nöron grubunu ortaya çıkardı. Bu hücreler ağrı sinyalini adeta sonsuza dek açık tutuyordu. Normal ağrı vücudu tehlikeye karşı uyarır ama kronik ağrı iyileşmeden sonra aylarca, hatta yıllarca sürebilir ve bir hastalığa dönüşür. Bilim insanları parabrakiyal çekirdek denilen bölgeye odaklandı. Burada nöropeptit Y reseptörü taşıyan özel nöronlar tespit edildi. Bu nöronlar aktive edildiğinde fareler ağrı davranışları gösterdi. Ama bu nöronlar susturulduğunda kronik ağrı azaldı. Üstelik kısa süreli normal ağrı tepkileri bozulmadan. Ve çarpıcı bir detay, aç kalan fareler sinir yaralanmasından iki hafta sonra bile pençelerine batan iğneyi görmezden geldi. Beyin hayatta kalma önceliğiyle ağrıyı bastırmıştı. Scripps Research Institute'den Ann Kennedy'nin sözleriyle ağrıdan daha önemli bir şey devreye girdi. Bu keşif, dünyada her beş insandan birini etkileyen kronik ağrı için yepyeni bir tedavi kapısı aralıyor. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.